Merhaba dostlarım. Benim Hobim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bayağıdır baş başa bir video çekemedik hep. Nasıl diyeyim? Pet Shop'ta şurada burada bayağıdır da son durum yapmıyordum. Balıkları göstermiyordum falan. Şimdi arkadaşlar değişikliğe gittim. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu üretimhanede. Arkadaşlar üretimhaneyi sadece kuş üzerine yapıyorum. Haberiniz olsun. Size sormak istedim. Ee, diyecektim arkadaşlar. Hatta şimdi sorayım. Siz nasıl derseniz arkadaşlar. Üretimhane balık üzerine mi olsun yoksa kuş üzerine mi? Şimdi arkadaşlar bana hak vereceksiniz. Ben düşündüm şöyle. Balık üzerine arkadaşlar yapmam için uygun bir depo yok şu anda. Kimin deposuna kiralamaya kalksam balık dediğim an nem diyor, rutubet diyor. O yüzden kiralayamam diyor. Ve bulamadım. Ama kuş üzerinde olduğu için öyle bir sıkıntımız olmadığı için herkes rahat, gönül rahatlığıyla kiralayabiliyor. Siz bunu bana bir karar verin. İkincisi şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Onu da karar verirseniz size sormak istedim. Yorumlarda belirtirsiniz zaten. Arkadaşlar şimdi bu haftaki çekilişten sonra ben bir çekiliş yapayım mı? İlk defa kanalda bir çekiliş yapacağım. Yoksa arkadaşlar bin aboneye özel daha çok daha bol hediyeli bir çekiliş mi yapayım arkadaşlar? Siz karar verin, onu da yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlarım, dostlarım. Şimdi H P White'ları buraya aldık. Buradaydı. Buraya aldık arkadaşlar. Buradaki rozları buraya aldık. Şimdi yeni bir düzenlemeye gidiyoruz. Bu akvaryum buraya gelecek arkadaşlar. Buraya koyacağım bunu. Bu buraya alınacak. Ee, balıkları şurada gördüğünüz gibi topladım. Buradaki malzemelerin <laughs> hepsi burada, böyle gördüğünüz gibi ortalık biraz dağınık. Şurada da benim maskotum var. Arkadaşlar evet, kedi aldım. Bunun adı da Dünya. Kendisi hamile. Kızım. Kendisi hamile biraz. Bu burada arkadaşlar. Burada salyangozumuz var. Burada kovalarımız, yemlerimiz, şunumuz, bunumuz, ağımız, hortumlarımız, akvaryumumuz falan hepsi burada arkadaşlar. Ortalık çok kötü bir şekilde dağınık. Ben bunları bir suyunu değiştireyim. Saat dört beş civarı zaten bugün. Bitirdikten sonra büyük ihtimal akşam bitiririm. Geceye doğru. Onda da size son durumu gösteririm. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, dostlarım. Ee, sularını doldurdum diyelim. Yani. Şimdi arkadaşlar bunların suyunu doldurdum. Bunu doldurmadım çünkü buradaki e, bunu bitkili akvaryum yapacağım daha doğrusu. Buraya karides getireceğim. Buna bitkili güzel hoş bir akvaryum olacak. Bu akvaryumu e, daha doğrusu içindeki balıkları akvaryumumuz ne yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal e, lazım olan birine veririm. İlla ki vardır. Rafet abinin falan ihtiyacı vardır böyle akvaryumlara. Ona verebilirim. Büyük ihtimal o alır zaten. E, balıklar arkadaşlar çekilişte hediye edeceğim. Metal hediye edeceğim. Metal Black Snake Sekinler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha birçok da hediye olacak. İşte dediğim gibi e, bin aboneye özel mi yapayım yoksa hemen bundan hafta bundan sonraki haftaya hemen çekilişimi başlatayım. Çünkü bu haftadan sonra olursa arkadaşlar bin aboneye özel balık bırakmak zorundayım. Bunları vermeyeceğim. Daha değişik, daha az bir balık türü vereceğim ama bin abone özel oldu mu da arkadaşlar sekiz veya on kişiye kadar balık vereceğim, hediye edeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buraya işte böyle bir düzen yaptım arkadaşlar. Yemlerimizi falan koydum. Şurada salyangozumuz var. Burada betamız var. Buradaki H P White'larımızın durumu gayet güzel. Ee, burada zaten bu akvaryumun hiç içinde sadece hiçbir şey yok. Sadece salyangozlar var. Bir tane de şey yavrusu var arkadaşlar orada. Ee, H P White yavrusu, onu alacağım şimdi. Ee, işte burada da Metal Black Snake sekinler var. Durumlar böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. H P White'da bunlar bayağı çoğalmış ya. O küçük akvaryumda gözükmüyorlardı bu kadar çoğaldıkları da. Burada maşallahları var arkadaşlar. Şöyle yani üstünü de göstereyim. Bayağı bayağı çoğalmışlar yani. Arkadaşlar sadece H P White üreteceğim Lepistes adına. Belki e, beta üretimi yapabilirim. Belki bu akvaryumda vermem. Bunu ortadan ikiye kes, böldürürüm arkadaşlar. E, su geçişi olmayacak şekilde dişi erkek olarak H P White'larda seçici üretim yapabilirim. Haberiniz olsun arkadaşlarım. Dediğim gibi bu şekil. E, ondan sonra buraya bitkili dediğim gibi karides, sarı ateş neon karides getireceğim arkadaşlar buraya. Eee Şurada beta var zaten. Beta üretimini yapacağız. Bu biraz daha damızlık altı. Bu zaten köpük yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su değişimi yaptım ama köpükler hep geri yukarı kalkmış. Bunu başka bir kaba alacağım. Bir tane plastik kapta arkadaşlar beta üretimi yapacağız. Dişisini de getireceğim. Bu çok güzel bir beta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz şey yapıyor ama bayağı canlı, güzel. Ee, taç beta demiyorlar bunlar. Bir şeydi arkadaşlar bunların türü. Bunu da o şekil yapacağız arkadaşlar. Kısa bir video. Ee, ondan sonra üretimhane hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar üretimhane kuşlar üzerine olacak. Ya karar verdim. Çünkü akvaryum üzerine yazın yapacağım. Bakın akvaryum üzerine üretimhane kuracağız ama şu an akvaryum işine girersem maddiyat olarak çok sıkışıyorum. Ee, ve yapamayacağım ve üretimhane size sözü verdiğim için de e, kurmak istiyorum açıkçası. Muhabbet kuşu, sultan papağanı üzerine, Hint bülbülü, kanarya falan. Yani bütün kuş çeşitlerinden olacak arkadaşlar. Allah izin verirse güzel bir üretimhane açmayı düşünüyorum kuş üzerine. Yazın da Allah izin verirse arkadaşlar yazın böyle Haziran, Haziran'ın ortalar ve Temmuz'un başı sırası da akvaryum üretimhanesi de açacağım. Yani akvaryumların yeri bir ayrı e, mekanda olacak. Kuşların yeri ayrı bir mekanda olacak arkadaşlar. Dediğim gibi durumlar bu şekil. Eee Dediklerim de bu ilk başta dediklerim de arkadaşlar yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Diyecek bir şeyim kalmadı. Sizi seviyorum dostlarım. sekiz yüz on dört sekiz yüz on beş abone falan olmamız lazım. Çekiliş sayesinde olduk biliyorum. Gelenler başımın üstünde bol bol yeriniz var arkadaşlar. Yine bizim de hediye çekiş, çekilişlerimiz olacak arka arkaya böyle, haberiniz olsun. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olursanız çok çok sevinirim. Abone olmasanız da canınız sağ olsun. Düşünmeniz yeter. Ama bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.